Suna, ben çıkıyorum. Bir şey olursa... Rengin.
Merhaba Ali.
Rengin Hanım yeni komşumuz olacakmış artık.
İnşallah.
Bak hiçbir şey baştan başlamayacağız. Başlamayacağız! Bak ailemden de benden de uzak dur, anladın mı?
Sağ ol Filizciğim.
Alo.
Burada o kadın Ali, o manyak kadın burada ya. Etrafımızda işte.
Hemen geliyorum Sinem, merak etme. 5 dakikaya oradayım sevgilim. Allah kahretsin ya.
Kuzum hadi gel şu üstünü iç.
İstemiyorum.
Gel şuraya otur bakayım sen.
Otur. Ay, kasıldım kaldım ya.
Farkındayım. Al.
Güvenlik kamerası kayıtları?
Hazırlanıyor hocam.
Bunu da iç, mide bulantın için. Toparladın mı biraz?
İyiyim iyiyim, daha iyiyim. Biz ne yapacağız bu kadınla Arzu? Herkes arıyor, hiç kimse bulamıyor. Polis bulamıyor. Ama kadın dibimizde dolaşıyor sürekli. Bayağı hayatımdan korkar oldum. Hadi kendimi de geçtim ya. Çocuklar var. Çok korkuyorum.
Dayanacaksın Sinem. Başka çaren mi var? Ayrıca senin arkanda kocaman bir ailen var. Yalnız mısın sen? Sahipsiz misin? Ayrıca ben de varım. Ali de var.
Doğru. Bütün bu işleri başıma saran biricik kocam. Ah hadi.
Biricik kocan yarım saattir kapıda bekliyor seni.
Niye?
Toparlanman için. Çağırayım mı? Sinem, bir yerde konuşmak zorundasın. Sen de biliyorsun.
Konuşalım mı? Rengin benden hamile kaldığına inandı. Başta ben de inandım. Ama aslında yok öyle bir şey. Allah Allah, bakma öyle, yemin ettirme bana, ağrıma gidiyor. Hamile olduğunu söyleyince hastaneye gittik bununla. Kadın doğum uzmanı bunu görür görmez ne mal olduğunu anladı. Psikiyatr önerdi bize.
Ya bence bir psikiyatra gidin. Kusura bakmayın, ben yardımcı olamayacağım.
Of!
Yalan söylüyor ya. Gözümün içine baka baka yalan söylüyor. Sen ayarladın değil mi? Ha? Doktora para verdin değil mi? Sen ayarladın.
Ne diyorsun Rengin? Saçmalama Allah aşkına ya. Hakikaten bıktım. Yalanlarından da, kendine yalanlarını inandırmandan da bıktım.
Yalan söylüyorsun, anladın mı? Yalan söylüyorsun. Ya yalan söylüyorsun.
Ne yapıyorsun ya?
Bebeğini düşürdüğüne inandı. Güya ben sebep olmuşum. Yalan. Sonra yine yalan, yine yalan. Yalan üstüne yalan. Sonra kendi de inandı yalanlarına. Manyaklaştı. Ben de hayatımda ilk defa birinden korktum. Döndüm arkamı gittim. Kaçtım yani. Hala da korkuyorum işte. İnanıyor musun bana?
Bilmiyorum.
Sinem yapma böyle ya.
Neye inanacağımı şaşırdım artık. O kadar çok yalan var ki ortada. Kazıdıkça altından bir şeyler çıkıyor. Artık dayanamıyorum ben. Galiba dayanamıyorum. Ben artık yalnız kalmak istiyorum birkaç gün.
Tamam. Yani eğer istediğin buysa öyle olsun.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.